Arkadaşlar herkese merhabalar, Volkan Manav ben. Bir arkadaşım dedi abi artık telefonları hiç atmıyorsun dedi. TECNO CAMON yirmi Premier'in hep beraber arkadaşlar detaylı incelemesi yapacağız. Hakikaten telefon çok ama çok güzel görünüyor. Tasarımsal anlamda çok güçlü görünüyor. Arka tarafta böyle polikarbon bir malzeme var ve inanılmaz kaliteli görünüyor telefon. Önden baktığınız zaman yani direkt olarak incelemeye geçelim. Yani direkt yani bakıyorum mesela ön tarafa, şu anda da bu yakın çekimleri gösteriyorum sizlerle. Çerçeveler inanılmaz ince ve amiral gemisi seviyesinde bir açıkçası tasarım bu anlamda bize sunuyor. yüzde doksana varan bir ekran kas oranı var ki tek yemeli muhteşem. Alt tarafta bulunan çene yapısı kesinlikle ama kesinlikle çene gibi görünmüyor. Bunu da söyleyeyim. Yani amiral gemisi bir telefonda ne görüyorsak özellikle çerçeve tarafında burada bize bunu sunuluyor. Bununla beraber yani gençlerin özellikle sevdiği şeylerden bir tanesi telefonun dik durması. Bu omni balans tasarım da bizlere gördüğünüz gibi şu an sunuluyor. Bu da dediğim gibi telefonun çok daha premium görüntüsünü sağlayan etkenlerden bir tanesi. TECNO CAMON yirmi Premier süper orta segment pazarına güneş gibi doğan telefonlardan bir tanesi. Peki bu özel telefon bize ne sunuyor? Hadi gelin buna yakından bakalım. Şimdi telefonu buraya koyduk ve tabii ki bu telefonun biraz da kardeşlerinden bahsedeyim. Şimdi TECNO CAMON serisine baktığımız, CAMON yirmi serisine baktığımız zaman şimdi bakın böyle bir TECNO CAMON yirmi var burada. Bu e, ki bence dokuz bin dört yüz doksan dokuz T L'ye satılıyor. Şu anda yani bu fiyat segmentinde paranın alabileceği en iyi kameraya sahip telefonlardan bir tanesi kesinlikle ama kesinlikle bu. Bu telefonun incelemesini yaptım. Bakarsanız zaten ne demek istediğimi net bir şekilde anlayacaksınız. Bununla beraber tabii ki TECNO CAMON yirmi Pro da burada. Bu telefon da bence çok özel bir telefon. Zaten şu anda bakar mısın abi, şu tasarım tek yemeli muhteşem görünüyor. Bunu söyleyeyim. Yani arka taraftaki bu yapı hemen hemen hiçbir telefonda bu kadar güzel bir tasarım görmemiştim. Bu telefonda dediğim gibi rengi de tasarımı da oldukça güzel. Bu telefonla incelemesini yaptım bakın. Bununla beraber tabii ki burada TECNO CAMON yirmi Pro beş G versiyonu var. Bu da mister Doodle'la beraber geliştirilen telefonlardan bir tanesi. Bunun da incelemesini yaptım. Mutlaka onu da izleyebilirsiniz. Bu üç telefonu bir kenara bırakırsak arkadaşlar, şimdi TECNO CAMON yirmi Premier bize bunlardan çok daha fazlasını sunan bir telefon. Son dönemde takdir edersiniz ki artık amiral gemisi telefon almak ülkemizde bir hayal. Özellikle gençler için hayal aleminde yaşıyorlar gibi bir şey söyleyebiliriz. Zira bugün yani iOS ekosistemine baktığınız zaman şu anda iPhone on beş Pro, Pro Max'lerin yani doksan bin T L, yüz bin T L seviyelerine dayandığını görüyoruz bir terabayt versiyonları için. Android tarafındaysa Amiral gemisi telefonların halen arkadaşlar elli altmış bin T L seviyelerinde olduğunu görüyoruz ki yeni nesiller daha gelmedi. Yani yeni nesil telefonlar geldiğinde fiyatların bir tık daha artabileceğini öngörebiliriz. İşte bundan dolayı da hem dünyada hem global pazarda hem de ülkemizde çok fazla özellikle bu şekilde amiral gemisi özelliklerindeki telefonlara yönelim başladığını görüyorum. TECNO CAMON yirmi Premier'de gerçekten de amiral gemisi yetenekler ve amiral gemisi özelliklerle karşımıza çıkıyor. Şimdi diyeceksin ki arkadaş ne anlatıyorsun sen? İşte reklam aldım, bilmem ne aldım. Bakın arkadaşlar, ben bu telefonun kamerasını gece hem ön kamerasını hem de arka kamerasını iPhone on beş Pro Max ile karşılaştırdım. Peki ortaya nasıl sonuçlar mı çıktı? Hadi gelin bunlara biraz yakından bakalım. Açıkçası baktığınız zaman iki telefon arasında neredeyse dört kata varan bir fiyat farkı var. Fakat sizlerin de şu anda göreceği üzere özellikle gece fotoğraflarında arada dört kat fark var mı diye soruyorsam bunun cevabını da siz verin. Burada kesinlikle şunu söylemiyorum. Yani TECNO CAMON yirmi Premier iPhone on beş Pro Max'ten çok daha iyi fotoğraf çeker diyecek kadar gerizekalı bir insan değilim ama şunu söyleyebilirim. Şu anda sizlerin de göreceği üzere arada uçuk kaçık farklar var mı diye soruyorsanız açıkçası ben arada uçuk kaçık farklar görmedim. Özellikle ön kamera tarafına baktığınız zaman iPhone on beş Pro Max'in ciddi anlamda geride kaldığını net bir şekilde görebiliyoruz. Bu arada ön kameralarda arkadaşlar gece modu kullanılmadı. TECNO CAMON yirmi Premier'de hem arka kamerada hem de ön kamerada gece modu var. Zaten bunu kameralardan bahsederken örnek görselleri paylaşacağım. Ne demek istediğimi de anlayacaksınız. Gerçekten de çok ama çok başarılı bir telefonla karşı karşıyayız. Şu sıralar kendinize böyle amiral gemisi bir telefon almak ya da süper orta segment bir telefon almayı düşünüyorsanız arkadaşlar bakın bu telefonu değerlendirmeden, özellikle bu incelemeyi izlemeden kesinlikle bir telefon tercihinde bulunmayın. Bu telefonun D N A'larında böyle amiral gemisi yetenekler var. Zaten video içinde de bunları sizlerle paylaşacağım. Bu amiral gemisi özelliklerinden bir tanesi de altı nokta altmış yedi inç boyutundaki ekranı, iki bin dört yüz bin seksen piksel çözünürlüğünde bir tabii ki ekranımız var. Bu ekran yirmiye dokuz formatta. Bu formatta olduğundan dolayı elde tutma hissiyatı da gerçekten de çok ama çok başarılı. üç yüz doksan beş P P I yoğunlukla beraber geliyor. yüzde seksen dokuz nokta üç yani yüzde doksanlara varan bir ekran kas oranı var. Zaten bunu en başta söylemiştim. Hakikaten bu anlamda da oldukça başarılı. Ekranımızın yüz yirmi hertz ekran tarama hızı olduğunu belirtelim. Tabii ki ekranımız AMOLED bir ekran ve sizlerin de gördüğü üzere tek kemeli muhteşem bir ekran deneyimi bizlere sunuyor. Bu arada şunu da söylemekte fayda var. TECNO CAMON yirmi serisine komple baktığımız zaman AMOLED bir ekranla karşı karşıya kalıyoruz. TECNO bu noktada da dediğim gibi kalitesini ortaya koyarak tüm modellerinde bize AMOLED ekranla beraber geliyor. Ama şu anda sizlerin de gördüğü üzere TECNO CAMON yirmi Premier'in ekranı çok ama çok başarılı. Amiral gemisi yeteneklerinde bir ekran var dersek yine bu noktada yanlış bir şey söylemiş oluruz. Şimdi telefonumuzun performansından bahsedeceksek biraz da bu oyundan bahsetmemiz lazım. Şu anda ekran görüntüsünü paylaşıyorum. Grafik ayarlarına girdiğimiz zaman P U B G'de doksan F P S oyunu çok rahat bir şekilde görebiliyoruz. Bununla beraber Call of Duty tarafına geldiğimiz zaman da yüksek grafiklerde en yüksek F P S değerlerini alabildiğimizin tekrar tekrar altını çizelim. MediaTek'in yeni nesil Dimensity sekiz bin elli Yonga seti var. altı nanometre üretim sürecine sahip bir Yonga seti. bir adet üç gigahertz'te çalışan Cortex A yetmiş sekiz çekirdeği var. üç adet ise iki nokta altı gigahertz'te çalışan Cortex A yetmiş sekiz çekirdeği var. dört adet de iki gigahertz'te çalışan Cortex A elli beş çekirdekleri var. Zaten bu işlemcinin yani bu kadar başarılı olmasının en büyük sebeplerinden bir tanesi de Düşük güç tüketimine sahip arkadaşlar Cortex A elli beşlerin iki gigahertz'e kadar çıkabilmesi. Bununla beraber tabii ki oyunu bize çok daha iyi bir şekilde oynatan şeylerden bir tanesi G P U. Mali'nin G yetmiş yedi G P U'su var. Fakat iki çekirdekli, üç çekirdekli falan değil. Tam dokuz çekirdekli ve bir gigahertz'lere varabilen arkadaşlar bir Mali G yetmiş yedi ile beraber geliyor ki sizlerin de şu anda göreceği üzere mükemmel bir oyun deneyimi bu noktada bizlere sunuluyor. Bu işlemcide biraz böyle amiral gemisi işlemcilerde bu Snapdragon sekiz Gen iki, sekiz Gen üçlerde görmüş olduğumuz süper çekirdek yapısının olması da yine dediğim gibi şu anda görmüş olduğunuz bu oyunları en üst düzeyle oynayabilmemizi sağlayan etkenlerden bir tanesi. Telefonumuzda beş yüz on iki gigabayt hafıza ve sekiz gigabayt RAM var. Bu telefonu arkadaşlar karşılaştırırken mutlaka mutlaka yani beş yüz on iki gigabayt hafızası olduğunu unutmadan diğer telefon modelleriyle karşılaştırmanızı size özellikle öneriyorum. Tüm bunlara ilaveten telefon Android on üçte kutudan çıkıyor ve HiOS on üç arayüzü yine bizlere sunuluyor. Bu arada eğer arayüzden bahsediyorsak şundan da bahsedelim. Arayüz tarafında birçok insan soru soruyor bana. Abi ben bu telefonu aldığım zaman özellikle TECNO markasını bilmeyen insanlar arayüz tarafında problem yaşar mıyım diyor. Şu an zaten bunları sizlerle paylaşıyorum. Arayüz hız performansını paylaşıyorum. Tamamen son uygulamaları kapattıktan sonra arkadaşlar bu hız testlerini de yapıyorum ve herhangi bir hızlandırma, herhangi bir oynama gibi bir şey kesinlikle ama kesinlikle yok. Gerçekten de çok hızlı bir arayüz bizlere sunuluyor. Bu arada arayüzle ilgili şunu da söyleyelim, hatta Android güncellemesiyle ilgili şunu da söyleyelim. Marka bize diyor ki Android on dört bu telefon güncellemesini alacak ve Android on beş için de çok umutlular. Android on beş güncellemesi de söz olarak verilmiyor. Fakat söylenen arkadaşlar görülen şey şu ki bu telefonlar Android on beş güncellemesini de alabilir. Alacak demiyorum. Android on dört alacak diyorum ama Android on beş güncellemesini alabilir. Özellikle beş yüz on iki gigabayt hafızayla da birleşince uzun süre kullanım için oldukça uygun bir telefon haline geliyor. Arayüz tarafında dediğim gibi en ufak bir şekilde problem yaşamıyorsunuz. Uygulama arasında geçişler konusunda en ufak bir problem yaşamıyorsunuz. Benim bu noktada söyleyeceğim ekstra bir şey var. Bu telefon kutudan çıktığında adaptif hız yenileme ile beraber çıkıyor. Mutlaka ekran ayarlarına girip ekran tarama hızını yüz yirmi hertz'e almanızı size şiddetle öneriyorum. Ama dediğim gibi genel anlamda telefonun arayüz tarafında da herhangi bir şekilde sorun yaşamadan hep söylediğim gibi amiral gemisi standartlarına bir arayüz performansına sahip olduğunun altını çizelim. Şimdi gelelim kamera performansına. Kamera performansından bahsederken bu telefonla çektiğim örnek görselle sizlerle paylaşacağım. Şunu söyleyebilirim. Tek kelimeyle muhteşem bir kamera performansı var. Gerçekten de kendi fiyat segmentinin üzerinde amiral gemisi seviyesinde bir kamera performansı bu telefonda görebiliyorum. elli megapiksel f bir nokta sekiz diyafram değerine sahip yirmi üç milimetre odak uzaklığına beraber gelen bir bölü bir nokta elli altı inç sensörlü bir mikron arkadaşlar piksel boyutuna da sahip sensör shift O I S desteğiyle beraber gelen, yani O I S desteğini arkadaşlar sensör şeklinde bizlere sunabilen gerçekten de muhteşem bir ana kamera beraber geliyor. Bununla beraber tabii ki sensör destekli arkadaşlar O I S teknolojisinden bahsettik. Video tarafını da sizlerle paylaşalım. Yani şunu söyleyebilirim, gerçekten bin seksen p'de altmış F P S var, dört K'da otuz F P S var ama ben genellikle bin seksen p'de altmış F P S çekmeyi seviyorum. Sizlere de bunu özellikle öneriyorum. Yani özellikle Sosyal medya için arkadaşlar video çeken bir insansanız bin seksen p'de altmış F P S'te çekmenizi öneriyorum. Çünkü genellikle dört K'da çektiğiniz videoların Instagram tarafından bin seksen p'ye zaten düşürüldüğünü görüyoruz. Ki bunu eğer Twitter'da falan paylaşıyorsanız orada dört yüz seksen p'ye bile düşürebiliyor. Twitch yedi yüz yirmi p'ye düşürüyor ama Instagram bin seksen p'de videolar paylaşmanıza izin veriyor. Bu noktada kare hızını da altmışa getirdiğinizde sosyal medyada oldukça başarılı videolara imza atabilirsiniz. Gece de video çektim. Gece tarafındaki videoya baktığımız zaman şimdi fotoğrafta gece modu var. Fakat videoda da arkadaşlar gece modu var. Kesinlikle şunu söyleyebilirim. Bu fiyat segmenti için bence gece de video tarafında kendi standartlarının ötesinde bir işe imza atıyor. TECNO CAMON yirmi Premier gerçekten kamera tarafında oldukça başarılı. Zaten baktığınızda genellikle TECNO markasının Premier telefonlarına kamera tarafında çok fazla önem verdiğini görebiliyoruz. Gece fotoğrafları da dediğim gibi oldukça başarılı. Gece modu zaten var. Hem videoda hem de fotoğrafta gece modu var. Bu konuda gerçekten de TECNO çok ama çok iyi bir işe imza atmış. Ana kamera tarafında kesinlikle bir amiral gemisi telefonla karşı karşıyayız. Hem gece hem de gündüz oldukça başarılı işlere imza atılıyor. Bununla beraber açıkçası bugüne kadar görmediğimiz yüz sekiz megapikselde bir geniş açı sensör var. Genelde geniş açı sensörler böyle çok daha düşük olur. on iki megapikselleri, sekiz megapikselleri falan görüyoruz ama burada yeni nesil yüz sekiz megapiksel sensör sayesinde de mükemmel bir işe imza atılıyor. Benim geniş açı sensörle ilgili hep söylediğim bir şey var. Geniş açıyla bir fotoğraf çekiyorsunuz. Daha sonra da ana kamerayla çektiğinizde arada uçurum yoksa işte o telefon gerçekten de kamera tarafında iyi bir telefondur demişimdir. Bu telefonda da bunu net bir şekilde görebiliyoruz. Bununla beraber telefonda makro modu var. Makro modunda yüz sekiz megapiksel geniş açı sensörle beraber yapıyor ve bu sayede gerçekten de çok iyi makro fotoğraflar çekebiliyorsunuz. Doğru bir odaklama sonrasında makro fotoğrafçılığı da bu telefonda çok ama çok seveceksiniz. Bununla beraber telefonumuza iki megapikselde f iki nokta dört diyafram değerine sahip bir derinlik sensörü var. Şunu söyleyebilirim. Hem derinlik sensörü sayesinde hem de yazılım desteği sayesinde gerçekten muhteşem portre fotoğrafları imza atabiliyorsunuz. TECNO dediğim gibi amiral gemisi yeteneklerinde bu telefonla beraber tüm kameralarda en iyi performansı bizlere sunabiliyor. Portre tarafında da kesinlikle ama kesinlikle çok başarılı işlere imza atabiliyorsunuz. Bununla beraber biraz da ön kameradan bahsedelim. Şunu söyleyeceğim. Ön kamerayı inanılmaz beğendim. Çünkü otuz iki megapiksel f iki nokta beş diyafram değerine sahip yirmi dört milimetre odak uzaklığıyla beraber gelen bir arkadaşlar ön kamera var. Ve bu ön kamera yani normalde amiral gemisi telefonlarda kullanılan kamera sensörü, şunu söyleyebilirim. Zaten bunları paylaşıyorum. Muhteşem bir ön kamera deneyim var. Özellikle portre modunda arka tarafa gökyüzünde H D R yapması tek kelimeyle muhteşem bir detay. Şu anda gördüğünüz üzere fotoğrafları zaten paylaşıyorum. Bu arada ön kamerada bir bokeh tarafı var. Muhteşem çalışıyor. Zaten dediğim gibi görselleri paylaşıyorum. Çok ama çok güzel bir arkadaşlar fotoğraf performansı burada bize sunuluyor. Bununla beraber ön kamerada da bin seksen p'de altmış F P S desteği var. Bundan dolayı TECNO'yu kesinlikle ama kesinlikle tebrik ediyorum. Zira bu telefonu gençlerin alacağını düşünürsek bu da en büyük alım kriterlerinden bir tanesi. Çünkü gençler altmış F P S Full H D'yi kesinlikle hem önde hem arkada çok fazla talep ediyorlar ve TECNO da bu talebi tamamen karşılıyor. Şu anda da gördüğünüz üzere ön kamerada da sanki gerçek anlamda bir O I S varmış gibi videolar çekebiliyorsunuz. Hem fotoğraf tarafında Hem de video tarafında arkadaşlar hem ön kameralar hem arka kameralar kesinlikle ama kesinlikle kendi fiyat segmentinin ötesinde amiral gemisi seviyesinde bir performansa imza atıyor. Zaten bunları da spesifik olarak sizlerle paylaşıyorum. Kendiniz bunları yorumlayabilirsiniz. Özellikle gençler bana şunu soruyor. Abi telefonun ses performansı nasıl diye soruyorlar. Ya bu telefonda stereo bir hoparlör var ve baktığınız zaman A ve B kanalları farklı farklı bizlere sunuluyor. Ben desibel testi yaptım. Bunu şu an sizlerle paylaşıyorum. Alt taraftaki arkadaş hoparlörden yüz on desibele varan bir ses performansı çok rahat bir şekilde alabiliyorum. Bununla beraber telefonun ekran tarafına geldiğimiz zamansa doksan ile doksan altı desibel aralığında bir performansa imza atılıyor. Bununla beraber üst tarafa geldiğimiz zaman üst taraftaki hoparlördense yüz desibellere varan bir ses performansı ortaya konuyor ki ses tarafında da en ufak bir problem yok. Zaten bu fiyat segmenti bir telefondan da mutlaka stereo hoparlör beklerdik. Burada da oldukça başarılı bir işe imza atılıyor. Bununla beraber tabii ki telefonumuzda yani parmak izi okuma sensörü var. Ekranın altına yerleşmiş bir parmak izi okuma sensörü var ve baktığınızda yani amiral gemisi bir standartta çalışıyor dersek yine yanlış bir şey söylemiş oluruz. Zira TECNO markasına baktığımız zaman gerçekten de amiral gemisi telefonlarında kullanmış olduğu parmak izi okuma sensörünü bu telefona koymuş ve şu an gördüğünüz üzere muhteşem çalışıyor. Bununla beraber tabii ki yüz tanıma da var. Artık zaten yüz tanıma var demek ayıp ama bunda da dediğim gibi yüz tanımanın oldukça başarılı bir şekilde çalıştığını söylemek lazım. Biyometrik okuma tarafında da hem yüz tanımada hem de parmak izi tanıma tarafında en ufak bir şekilde sorun yaşamıyorsunuz. Şimdi gelelim pil performansa. Yalnız pil performansına gelirken tabii bence şunu da söylemekte fayda var. Çünkü baktığınızda yani bu telefonda şu anda kutu içinden kırk beş wattta hızlı şarj desteğine sahip arkadaşlar. Şarj aparatımız tabii ki bizlere sunuluyor. Şimdi kutu içinde şöyle bir güzellik var. Bence bunu söylemek lazım. Şimdi bakın arkadaşlar şöyle bir koruma filmi çıkıyor. Yani şu an görünüyor değil mi bu? Yani şu an görünüyor bak. Abi şöyle bir film çıkıyor. Yani bunu çok rahat abi böyle telefonunuza yerleştiriyorsunuz ve çekiyorsunuz. Direkt olarak yapışıyor. Yani çok rahat bir şekilde kullanabilirsiniz bunu. Bununla beraber tabi az önce de göstermiştim. Gördüğünüz gibi kırk beş wattlık hızlı şarj desteğine sahip bu şarj aparatı yine bizlere kutu içine sunuluyor. Bununla beraber abi bence en güzel şeylerden bir tanesi şu an görüyorsunuz üç nokta beş metre kulaklık çıkıyor içinden. Yani birçok insan belki bunu umursamıyor ama hakikaten hayat kurtarıcı bir şey olabiliyor bak arkadaşlar. Yani birçok insanın Bluetooth kulaklığı olsa da zaman içinde bu Bluetooth kulakları şarj etmeyi unutabiliyorsunuz. Bir toplantıya girecek oluyorsunuz. Ya kulaklığa ihtiyacınız olduğu anda Bluetooth kulaklığınız varken çalışmaması gerçekten çok kötü bir şey. Ama bu yanınızda olduğunda hakikaten hayat kurtaran şeylerden bir tanesi. Ya bunu da açıkçası sunduğundan dolayı TECNO markasının kutu içine bunları koyduğundan dolayı tebrik etmek lazım. Peki bu kırk beş wattlık arkadaşlar şarj aleti beş bin miliamperi ne kadar süre şarj ediyor? Hadi gelin buna yakından bakalım. Ya bir de şunu toplarken şunları göstermeyi unuttum. Abi bak böyle de kılıflar çıkıyor içinden. Yani bu telefonların içinden şöyle de kılıflar çıkıyor yani bak yani ya bu ya böyle yani sağlam. Hakikaten sağlam ki bak abi bunu mesela takıyorsun abi bunu. Bumper bir kılıf bu. Bak bumper bir kılıf bu. Bunu böyle takıyorsun ya bak böyle. Bunu böyle atıyorsun abi. Hiçbir şey olmuyor abi.
Çünkü telefonun ekranını yandaki bu bumper koruyor abi. Yani dolayısıyla hakikaten tebrik etmek lazım. Dediğim gibi birçok marka şu anda amiral gemisiyim diye telefon satıyor. İçinden hiçbir şey çıkmazken bunların sunulması kesinlikle çok güzel. Şimdi gelelim bu dediğim gibi kırk beş wattlık hızlı şarj desteğinin bu telefon ne kadar süre şarj ettiğine. Saat yirmi bir yirmi beşte telefonumuzda yüzde beş pil varken orijinal şarj aleti ve şarj kablosu bu telefonu şarja taktı. Saat yirmi iki sıfır beşte yani kırk dakikanın sonunda telefonumuzda yüzde altmış iki pil vardı. Saat yirmi iki yirmi beşte yani bir saatin sonundaysa telefonda yüzde doksan bir pil oldu. Saat yirmi iki kırkta yani bir saat on beş dakika sonundaysa telefonumuzun yüzde beşten yüzde yüze kadar şarj olduğunu gördük. Yani bir saat on beş dakika içinde telefon yüzde doksan beşe kadar şarj olabildi. Bu telefona şöyle de bir pil performansı yaptım. Saat yirmi iki kırk itibariyle arkadaşlar bu telefondan yüzde yüz pilimiz varken bir video açtım ve sabah saat sıfır yedi kırka kadar yani dokuz saat boyunca YouTube'dan video izledim. Tabii ki izlemedim arkadaşlar. Ben uyurken o kendi kendine oynadı. Saat sıfır yedi kırkta telefonda yüzde kırk yedi pilimiz vardı. Yani tüm gece boyunca dokuz saat boyunca video izlememe rağmen sadece yüzde elli üç pil tüketmesi gerçekten de çok ama çok başarılı. Bununla beraber şöyle de bir test yaptım. Bu telefonda saat on bir elli beş itibariyle yüzde kırk beş pil varken oyun oynamaya başladım. Yüksek grafik ayarlarında ve yüksek F P S'te arkadaşlar bu telefonda P U B G oynadım. Saat on iki elli beşte telefonumuzda yüzde yirmi dokuz pil kalmıştı. Yani bir saat içinde sadece yüzde on altı pil tüketti ki kesinlikle ama kesinlikle çok başarılı bir performans. Bu telefonu alan arkadaşlarımızın gün içinde telefonun piliyle ilgili en ufak bir şekilde sorun yaşamayacaklarını tekrar tekrar altını çizelim. Zira ben telefonda bu kadar çok şey yapmıyorum. Ben bu telefonu kullandığımda sabah saat yedi otuz itibariyle telefonu şarjdan çektiğimde akşam saat on bir civarlarında bu telefonda hala yüzde ellinin üzerine pil kalıyordu ki benim kullanım senaryoma göre tek kelimeyle muhteşem bir değerdi. beş bin miliamper pil gücü ve kırk beş watt hızlı şarj desteğiyle beraber gerçekten de telefonumuz pil tarafında oldukça başarılı. Arkadaşlar benim TECNO CAMON yirmi Premier ile ilgili söyleyeceğim şeyler bu kadar. Şu son dönemde böyle çok büyük paralar vermeden, amiral gemisi seviyesinde telefonlara para vermeden mutlu olmak ve iyi bir telefon kullanmak istiyorsanız uzun süreli de arkadaşlar bu telefonu kullanmak istiyorsanız, çünkü dediğim gibi beş yüz on iki gigabayt daha hafızasıyla beraber bu telefonu yıllarca kullanabilirsiniz. Özellikle genç arkadaşlarımız yani şu anda bu telefonu aldıklarında çok rahat bir şekilde üniversitelerini falan bitirebilirler. Dediğim gibi sosyal medyaya önem veriyorsanız, fotoğrafa önem veriyorsanız TECNO CAMON yirmi Premier'e bakmadan arkadaşlar telefon almayın. Benim bu telefon özelinde söyleyeceğim şeyler bu kadar. Sizleri seviyorum. Yeni videolar görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.